Merhaba arkadaşlar. Bir iki videodur bu şu sıralar yaşadığımız büyük afetin, yani doğal afet demeyeceğim, doğal olaylar oluyor ama bunu afet haline biz kendimiz getiriyoruz her şeyi yaptığımız gibi. Yani her şeyin sorumlusu aslında kendimiz olduğu gibi. Bütün bunları yaşadığımız sıralarda da konularımı genelde kendi düşündüğüm gibi neler yaşıyoruz, neden yaşıyoruz, ne yapmalıyız sizlerle de paylaşıyorum. Bu afetten her şeyden olduğu gibi ders almalıyız ki bir daha bu afetleri yaşamayalım. Bu afetten aldığımız birinci ders diye daha önce yapmıştım. Tek bir yerine tedbir. Şimdi bu ne demektir derseniz o video var, izleyebilirsiniz. Tedbir nedir, ne değildir, akıl nasıl kullanılmalı? Bunu işlemiştik. İkincisinde liyakat demiştik. Hakikaten son zamanlarda bilhassa liyakatın olmadığı, bütün bu kuruluşlarla neleri nasıl elde ediyoruz, neler yaşıyoruz. Bütün bunları konuşmuştuk. Bugün de hak, hukuk, adalet diyeceğiz. Bir ara bir yürüyüş olmuştu. Hak, hukuk, adalet, ben de katılmıştım o yürüyüşe, çünkü en çok ihtiyacımız olan şey hak, hukuk, adalet. Eğer ki daha önce de bahsettiğim gibi biz kendimizi gerçekleştirmiş, tekamül etmiş veya bilinç seviyesi yükselmiş kişiler olsak zaten bunu kendiliğinden yapacağız. Çok adil bir insan olacağız. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz. Hukuka olsa da olmasa da zaten ihtiyaç bile duymayacağız. Ama maalesef henüz o bilinçte olmadığımız için bir devlette hak, hukuk, adalet çok çok önemli. Bazı şeyleri maalesef bazı insanlar o bilinçte olmadığı için kötü yapabilecek, sahtekarlık ve tamahkarlık yapabilecek, nefsinin esiri olabilecek. Bunlara da o devlette hukuk, adaletli ve hak peşinde koşarak cezasını verecek ve yaptırmayacak daha doğrusu. İnsanlar bunu yapmaktan korkacak. Eğer yaptıysa da cezasını çekecek. Peki bu hak, hukuk, adalet var mı? Olsaydı bu hale gelir miydik? Biliyorsunuz hem orada maalesef göçük altında kalan onca insanların ölümüne sebep olan o binalar, her zaman deniyor ya deprem değil bina öldürülüyor. Yanlış yere yapıldıysa.
Yanlış şekilde yapıldıysa, yani kaliteli malzeme kullanılmamış, çalındıysa, bilinçli ve liyakat sahibi kimseler yapmadıysa, buna da maalesef ki ülkemizde müteahhitlerin çoğu, yani bu konuda sadece parası olan ve para peşinde olan insanlar. Birkaç kişinin hatta resmen diplomalarını alarak bir şeyler yapmaya, daha ucuza çıkarmaya çalışıyorlar. Sadece sağlamlığı bir yana bırakın, yapılan binaları gördüğüm zaman yani içim acıyor. İstanbul'da da o kadar şekilsiz şemalsiz ki sadece beton, beton, beton. Halbuki her şehrin kendine özgü bir binaları vardı. Çok çok eskiden Avrupa'da bunu görüyoruz. O şehre göre yapılmış, yani kimi çok daha eski zaman, kimi işte daha değişik, kimi yeşillikler içerisinde, tamamen onlar gitmiş. Daha çok nasıl para kazanırız diye yüksek yüksek binaların yapıldığı, şekilsiz şemalsiz. Çünkü o müteahhitlerde de zaten zevk yok. Baktığın zaman bunu nasıl yapmış diyorsun. Hadi bunlardan geçtik. İnsanlar bunu düşünmüyor. Bir de işte yeteri kadar sağlam olmadıkları için, liyakatla yapılmadıkları için neler olduğunu görüyoruz. Peki bunların hiçbiri cezalarını aldı mı? Birkaç kişi. Göstermelik birkaç kişi. Daha önce de bunları yaşadık çünkü. Bu ruhsatı verenler cezalarını aldı mı? Hukuk işledi mi? İnsanlar hak ettiği cezayı aldı mı? Alsaydı bunlar olur muydu? Birçok yerde birçok kazalar biliyorsunuz, tren kazaları yaşadık. Orada çoluk çocuk kaç kişi öldü. Hala ondan mesul olan insanlar bir iki kişi buluyorlar. İşte yok, yok süreni, yok bilmem herhangi bir maden kazalarında da böyle. Ama esas bunlara sebep olan belirli yerdeki kişiler maalesef hiçbir ceza almadan duruyorlar. Üstüne üstlük birçok yerde, ülkemizde de dahil olmak üzere dinden bahsediliyor. Dinden bahseden, dindarım diyen insanların çoğu dinin ne olduğunu bilmediği için zaten arif olduklarında dine de ihtiyaç olmayacak. Ne derler? Arif'in dini yoktur. Çünkü o şekilde artık tekamül etmiştir ki, bilinç seviyesi o kadar yüksektir ki, hani nasıl cezalar yoksa, keşke öyle olsak, hak, hukuk, adalet olmasa bile adalet olur. Hukuk olmasa bile biz hakkımızı, kimsenin hakkını yemez ve hakkımızı yedirmezsek, eğer tekamül de etmiş olsak, o bilinç seviyesinde olsak, Hukuka ihtiyaç olmadığı gibi dine de ihtiyaç olmaz. Ama insanlar dini anlamadığı için dindarım gibi görünen insanların oyununa gelerek ne hukuk bırakıyorlar ne adalet. Öyle şeylerle bunları kapıyorlar ki yani paralar biliyorsunuz ayakkabı kutularında paralar çalındığı ortaya çıktığında bile demişlerdi ki onu belirli bir sebep için çalmışlardır. Muhakkak onlar işte atıyorum, çok atıyorum yani cami yaptıracaklar gibi veyahut tarikatlere, cemaatlere ihtiyaç var gibi sebeplerle hırsızlık yapabilme bilincinde olan insanlar. Bunları her şekilde kandırabilirsin. Onun için ülkede hukukun çok iyi işlemesi lazım. Bazen bunu asla demek istemiyorum bu kadar can yanmışken, hepimizin canı yanmışken, orada o kadar yavrular, insanlar o vaziyetteyken ama bazen ne oluyor biliyor musunuz? Bu sahtekarların uyuttuğu insanları belirli bir bilinç seviyesi olsun diye Allah bir sarsabiliyor, sallayabiliyor uyansın diye. Umarım uyanırız. Umarım hak, hukuk ve adaletin ne kadar önemli olduğunu anlarız. Zaten bunlar nereden çıkıyor biliyor musunuz? Ailelerin yetiştirme tarzından. Onun için bu hukuka çok ihtiyacımız var. Çünkü Türk milletine bakıyorum. Mesela ben eskiden şeyde de bakardım. Bir yazın bahçeye gidersin, bir parka gidersin. Mesela tek bir masa vardır. Boş, birileri daha öndedir. Arkadaki çocuğuna der ki koş git kap masayı. Küçücük çocuğa kapmayı öğretir. Birinin hakkını yemeyi öğretir. Sırada ön sıraları kapmak çok önemlidir. Hakkı olmadığı bir şeyi almak. Mesela ben çok görüyorum şimdi mesela SSK'dan ilaç yazdırmak değil mi? İhtiyacı olmayan ilaçları bile yazdırırlar. İnanır mısınız? İhtiyacım bile olsa eğer param varsa gidip yazdırmadan alıyorum. Devletimize belki başka birine ihtiyacı olan birine bu ilaçları vermek için para harcasın devletimiz diye. Hatta eşim bazen der ya bir tek akıllı sen misin? Veya bir tek dürüst sen misin? Olsun. Ben mühim olan kendimle olan vicdanım. Kaldı ki başka birinin hakkını yemek, hiç ihtiyacı olmadan sonradan atacağı ilaçları bile yazdırmak. Ya aile de bunu görerek büyüyor. Hele en önemlisi maalesef bazı kesimlerdeki büyük bir kesim, doğuda daha çok görüyoruz maalesef.
Kadının hakkı yok, kız çocuğun hakkı yok. Yani bütün hakkını almış, erkeğe bağlamış, abisine, babasına, sonra kocasına. Mal gibi satılıyor başlık paralarıyla. İnsanın hakkı yok. Kadın veya erkek yok. Kadın ve erkek birlikte insanı oluşturuyor biliyorsunuz. Ve bu yetişirken daha bu haklar verilmeden bir birey ortaya çıkıyorsa ondan sonra başkasının hakkına, hukukuna riayet eder mi bu? Trafikte de görüyoruz ne hak ne hukuk. Yani belirli bilinçteki insanlar her şeye riayet ediyor ama diğerleri bunu bir kurnazlık zannediyor, bir akıllılık zannediyor. Oysa sonuç meydanda, trafikte kazalar, doğal olaylarda afetler, birçok kadının öldürülmesi, çünkü kadını namus olarak görüyor, malı ya, üstelik de cinsel bir malı ya, bu olayı tamamen namus görerek bu şekilde kadının asla hak görmediği bir insan olduğunu fark etmediği bir şekilde yetiştirilirse o ülkeden her şeyi bekleyebilirsiniz. Bu insanlardan her şeyi bekleyebilirsiniz. Koş git önce şunlardan önce masayı kap diyen, sırayı kap diyen, trafikte önüne geçip hakkını gasp eden, bu şekilde büyürse, çocuk bunun yanındaysa, bakın seneler seneler önceydi. Ecnebi bir kişi, hep birlikte bir seyahate çıkmıştık, büyük bir grup ve adam ülkeden gelirken bir karısına çok kıymetli bir yüzük aldı. Ve gümrükte beyan etmek istediğiniz bir şey var mı dedi. Karısının parmağındaydı yüzük. Gümrüğünü vermesi gerekiyormuş. Bir şekilde onu beyan ettiler. Bizden birkaç Türk arkadaş sordu. Ya zaten parmağındaydı bu, şimdi bunu dünya para vereceksin. Niye beyan ettin diye. Hiç unutmuyorum. Jim Dornan'dı bu adam. Dedi ki ya rahmetli oldu şimdi, Allah rahmet eylesin. Çocuğum yanında benim bu yalan söylediğimi görürse kim bilir o sonra neler yapar. Ben çocuğumun yanında bunu yapamam dedi. Çocuğum olmasa <laughs> belki düşünürdüm dedi. Ama ona bunu yapamam. Biz acaba çocuklarımızı yetiştirirken bunu yapıyor muyuz? Yoksa iki kuruşa veya kapılacak bir masaya, bir araba öne geçecek şeye bakıp çocuklarımıza bu terbiyeyi vermiyor muyuz? Bu adalet duygusunu vermiyor muyuz? Bunu dinle biz, dinin özü bunu vermeli. Ama eğer almıyorsan sen zaten hiçbir şey önemli değil.
Dinde de işte cezalar bunun içindir. Allah cezanı verecek, Allah belanı verecek. Halbuki öyle bir şey yok. Allah kimsenin cezasını falan vermiyor. Öyle bir sistem yaratmış ki kendi cezanı kendin veriyorsun. Daha önce bir program yapmıştım. Ben Allah'tan korkmuyorum diye. Ne demek o demişler. Dedim tabii korkmuyorum. Onu seviyorum ve hayranım. O kadar muazzam bir sistem ki ben kendimden korkuyorum. Çünkü o hataları ben yaptığım zaman rezonans yasasıyla onlar karşıma çıkıyor. Yaptığım karşıma çıkıyor. Dolayısıyla benim korktuğum kendi nefsim, kendi egom. Bunun farkında olabilmek ve bu şekilde yaşayabilmek önemli olan. İşte bu hak, hukuk, adalet önce evlatlarımıza vereceğiz, öğreteceğiz. Ha, öğrenmemiş birçok kişi varsa da devlet bunu yapacak. Devlet hakimleriyle, siyasetçinin bir siyasetçi yani hakimin efendisi olamaz. Onun yanında siyasetçiyi alkışlayamaz. Ayağa kalkamaz. Hakim önemlidir. Benim lisedeyken çok sevdiğim bir arkadaşımın babası hakimdi. İnanın kimseyle, bu tip kimselerle konuşmazdı bile. Etkilenmesem bile etkilendiğimi zannedebilirler. Dinlemek istemiyorum derdi. Ki doğru, hakkaniyetle karar verebilmesi için. Ben gene o hakimleri istiyorum. Ben gene hata yapan, yanlış yapan nerede olursa olsun, bu milletvekili de olsa, cumhurbaşkanı da olsa, müteahhit de olsa, kim olursa olsun, hakimin hesap sormasını ve ceza vermesini istiyorum ki bir daha bunları yapamasın. Hırsızlar etrafımızda gezinemesin. İşte belki de bütün bu farkındalıklardan biri de inşallah insanlar, yani hepsi olmasa bile bir kısım insan düşünür ki eğer hak, hukuk, adalet olsaydı biz bunları yaşar mıydık? Bu kişiler korkmadan bu evleri buralara yapabilir miydi? Liyakatla gelmemiş kişiler orada oturabilir miydi? Orada oturanlara veya onları orada oturtanlara ceza verilir miydi? Bunları düşünelim. Bunları fark edelim. Ve bir kişiye bile olsa fark ettirebiliyorsak ortalığa ışığı yayacağız demektir. Karanlıktayız arkadaşlar. Gerçekten karanlıktayız ve karanlığın getirdiklerini yaşıyoruz. Ama her zaman dediğim gibi karanlık diye bir şey yok. Aydınlığın olmama hali var. Yani güneşin olduğu pırıl pırıl parladığı saat 12 düşünün, güneş yaz parlıyor. Gözünü istediğin kadar kapa. O ışık içeriye sızar. Hakikat de böyledir. İçeriye sızar.
Ama gece güneş yoksa, aydınlık yoksa zaten gözünü kapamaya bile gerek yok. Göremezsin hiçbir şeyi. Dolayısıyla göremeyen insanlar varsa ve siz bazı konularda aydınlanmışsanız, kendinizi öyle görüyorsanız o ışığı etrafta yaymak zorundasınız. Korkarak veyahut da menfaatinize öyle geliyorsa, birçok insan tanıyorum yani gerçek birçok konuda hakikati biliyor. Ben onunla konuştuğum zaman neler konuştuğunu biliyorum. Ama etrafta eğer bu işleri yaparken para kazanıyorsa veya herhangi bir kişilere yalakalık yapmak istiyorsa hakikati gizliyor, farklı konuşabiliyor ki para kazansın. Ki oradan bir şey elde edebilsin. Yok, bu doğru bir şey değil. Doğru bir şey değil. Haktan yana olmamız lazım. Hukuktan yana olmamız lazım. Bunların işlediğini görebilecek şekilde çalışmamız ve her zaman için diyorum sivil toplum örgütü, sivil toplum örgütü, sivil toplum örgütü. Örgütlenerek, caddelere çıkarak değil, örgütlenerek, hesap sorarak, bir araya gelerek biz o aydınlığı, o ışığı yaymamız lazım ki karanlık ortadan gitsin. Dünyayı cennete çevirecek olan bizleriz. Dünya kendiliğinden cennet olmayacak veya öldüğümüz zaman şunu yaptık, bunu yaptık diye başka bir mekana gitmeyeceğiz. Artık bu metaforik anlatımları anlayalım lütfen. Görülmeyeni görmek zor, görülmeyeni anlatmak da zor, biliyor musunuz? Ben en yakın arkadaşlarımla bile bazen konuşurken nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Çünkü o konuda hiç bilgisi ve ilgisi yok. Gerçekten zor. Ama anladığınız zaman o kadar açık ki, o kadar aydınlık ki. Onları anlamasalar bile herkesin anlayacağı dilden paylaşmamız lazım. Ha o zamana kadar, insanlar bunu idrak edinceye kadar da adaletin işlediği, hakkın verildiği o hukuk devletini kurmamız lazım. Bunun için gene dediğim gibi örgütlenmemiz, yani sivil toplum örgütlerinde haftanın bir gününü vererek hepimiz çalışmamız lazım ki o cenneti önce ülkemizde sonra dünyamızda yaratabilelim.
Ta ki hepimizin, tüm insanoğlunun ayağa kalkıncaya kadar, idrak edinceye kadar, tekamül edinceye kadar biz bunları kurmalıyız. Bu devleti, bu ulusu bu şekilde kurmalıyız. Vatandaş olmanın ne olduğunu öğrenmeliyiz. Umarım en azından bu yaşadığımız müthiş afetten sonra birçok beyin, birçok ruh aydınlanır ve neler yapmamız gerekiyor acaba diye merak etmeye başlar. Evet, fazlaca sizi meşgul etmek istemiyorum. Bunlar Gerçeği Yakala YouTube kanalına konacak. İsteyen arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Çünkü bunların hakikaten herkes tarafından duyulması lazım. Basit gibi görünüyor. Çok basit değil mi? Ama değil. Basit, üstünden konuşup geçiyoruz. Peki ben ne yapıyorum bu konuda demiyoruz. Biri bize rüşvet teklif ederse veya para teklif edip hiç de haklı bulmadığımız bir konuda acaba nefsimize yenilebiliyor muyuz? Bütün bunları düşünelim ne olursunuz. Veya bunları yapabilen etrafımızda birileri varsa bunlara anlatalım. Birbirimizin konuştuklarını paylaşalım. Çünkü öyle bir şey ki insan en yakınlarına etkili olamıyor, biliyor musunuz? Sizi dinlemiyor ama bambaşka bir yerden bir şey ona birdenbire bir aydınlanma getirebiliyor. Sevgiyle kalın. Coşkuyla yaşayın. İnşallah bütün bu hak, hukuk, adalet ülkemizde bunları göreceğiz. Her şey çok güzel olacak. İyi günler efendim. Çok teşekkürler beni izlediğiniz için. Sevgiler.